Bu Nasrettin Hoca Kültür şurası ama sanırım oraya toplu taşım yok, öyle görünüyor. O yüzden Uzundere rekreasyon alanıymış. Uzundere rekreasyon. Tabii toplu taşıma işte millet arabasıyla gidiyor. Bir de tabanına güvenen tabanmayla gidiyor. Belki geçti. Yeni geçti. Buralarda Yurdoğlu oluyor. Şu konutların olduğu, şu yüksek konutların olduğu yerde Yurdoğlu oluyor. Anlaşılan. Burası Derman Besicilik. Derman Besicilik. Derman Besicilik. Burada mermer var. Mermer var burada. Mermerci var. Burada şimdi biraz ileride bu Uzundere kentsel dönüşüm bölgesi var. Oraya gidiyorum biraz çekim yapmak için. He, bu ara buranın adı neymiş? Asmalıymış galiba. Bak, Sarı Kardeş'le Alışveriş Merkezi AVM. Gördün mü? AVM'miz, Uzundere AVM'miz burası. Burasını az daha çarpıyorduk. He, gölgelik yapmışlar. Çarpıyorduk neredeyse. Evet, şimdi burada kentsel dönüşüm bölgesi burası. Bir bakayım. Boşaltmışlar bazı evleri.